Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber fellah köftesi yapıyoruz. 2 bardak ince bulgurumuz var. Şimdi bunun üstüne çıkacak kadar da 2 bardak da kaynar su koyuyorum. Bunu şimdi ağzını kapatacağım, şişmeye bırakıyorum. Bir bardak irmiğini de koyuyorum. Şimdi bunları bir güzel karıştırıyorum. Bir kaşık biber salçam var. Bir kaşık domates salçam var. Tuzunu bakayım. Bir kaşıktan az da tuz kattım. 3 kaşık unum var. Bunları bir güzel yoğuracağım şimdi. Şu anda yoğuruyorum. Kıvam alana kadar yoğuracağım. Hamurumuzu yoğurduk. Kıvam aldı. Şimdi fellah köftelerimizi yapacağız. Bu şekil kız kardeşimle birlikte yapıyoruz. Bu şekil biraz un attık dibine, yapışmıyor. Bunu yapacağız. Haşlamayı alıyoruz şimdi.
Yavaş.
İçine yağını koyuyorum şimdi. Zeytinyağını. Sarımsak katıyorum biraz daha. 2 tane de domates koyuyorum. 2 kaşık da biber salçası atıyorum. Az da tuz atıyorum.